Herkese mutlu günler diliyoruz. Brezilya'dayız ve ilk gün heyecanı noktaladık Deaflympics'te. Bugün madalya gururu yaşadık. Kata'da erkek takımımız bize altın madalya sevinci yaşattı. Bir diğer yanda yine karatede iki bronz ve bir gümüşle yine güldük. Yarın da umarız yine madalya sevinci yaşayacağız karatede. Bir diğer yanda tabii takım mücadelesinde handbolda kadınlarda Kenya'yı farklı mağlup ederek ilk galibiyetimizi aldık, hanemize yazdık. Birleşik Amerika karşısında futbol milli takımımız ikinci galibiyetini aldı. doksan artılarda gelen golle yine güldük. Toplamda altı puana ulaştık. Bir diğer yanda badmintonda takım mücadelesinde Japonya karşısında boynu bükük ayrıldık ama yine kürsü heyecanını sürdürmeyi umuyoruz. İlk gün heyecanında neler yaşandı hep birlikte izliyoruz. Brezilya'nın Caxias do Sul kentinin ev sahipliği yaptığı yirmi dördüncü İşitme Engelliler Yaz Oyunları'nda ilk madalyamız geldi. Karate'de erkek kata takımımız Ukrayna ile final mücadelesi verdi. Sabri Kıroğlu, Burak Mertcan ve Fatih Çiçek'ten oluşan milli takımımız Ukrayna'yı geride bırakarak altın madalyaya ulaştı. Ay yıldızlı sporcularımız kürsünün ilk basamağına çıkmanın mutluluğunu kendilerini destekleyen Türk kafilesiyle paylaştı.
Ee, çok güzel çalıştık. Tüm hocalarıma, teknik ekibe çok teşekkür ediyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ee, hedefimiz dünya ve olimpiyat. Ee, başarımızı tekrar devam ettireceğiz.
Şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. E, Ferdi'de yenildiğimin e, acısını e, Ukrayna takımından takım katada şampiyon olarak almış olduk. E, buradan bizi destekleyen herkese e, çok teşekkür ederim.
Ee, daha bitmedi. İnşallah bu sonraki Avrupa, Dünya, Olimpiyat daha çok işten baş okutup daha iyisini yapacağız.
Bu işin emektarı gerçekten çok. Onun için e, bu başarı hepimizin, Türkiye'ye hayırlı olsun. Bu bayram günü e, bu sevinci yaşattığımız için, çocuklar da bu sevinci bize yaşattığımız için, yaşattığı için çok sevinçliyiz. Teşekkür ediyorum.
Çok büyük herkesin özveriyle destekleri oldu bu işte. Biz de elimizden geleni yaptık. Çocuklarımız da elin, ellerinden geleni yaptılar. Bitmedi. İki günümüz daha var. Yine inşallah sizlere ve ülkemizi sevindirecek haberler vereceğiz inşallah.
Ee, çok mutluyuz, çok teşekkür ediyoruz. Tek, teknik ekibe, federasyonumuza, bizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle anne babalarına teşekkür ediyoruz. Böyle evlatlar bizlere verdikleri için, biz de onları yetiştirdiğimiz için. Dediğimiz gibi ekip işi, sessizlerin sesi olmaya biz devam ediyoruz.
Kata takımıyla altın madalya kazanan Sabri Kıroğlu, bireyselde ise gümüş madalyayı boynuna taktı. Kumitede de Ay Yıldızı sporcularımız Osman Ulak ve Melek Özkaya bronz madalya sevinci yaşadı.
Öncelikle e, devlet büyüklerimize, devletimize çok teşekkür, teşekkür ediyorum. E, yine federasyonumuza çok teşekkür ediyorum. Hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Aile, aileme çok teşekkür ediyorum. E, bu gururu bana yaşattıkları için. E, Samsun'da beşinci olmuştum. E, şimdi üçüncü oldum e, burada Brezilya'da. E, bundan sonra yine e, şampiyon olacağım. Sporu bırakmayacağım inşallah Allah izin verirse. E, ben e, destekleri için destek veren e, devlet büyüklerime, federasyonuma, aileme, aile bireylerime e, çok teşekkür ediyorum.
İşitme Engelliler Yaz Oyunları'nda futbol milli takımımız ikinci maçında Amerika Birleşik Devletleri ile karşılaştı. Maça futbol mücadelesinden çok zemin damga vurdu. Gün boyu etkisini gösteren yoğun yağış dolayısıyla ağırlaşan zemin futbolculara zor anlar yaşattı. Saha şartlarındaki zorluklar nedeniyle fazla gol fırsatı yakalayamayan millilerde eşitliği bozan isim Gökhan Yiğitoğlu oldu. Maçın doksanıncı dakikasında İsmail Arda'dan aldığı topu gelişine düzgün bir vuruşla ağlara gönderen Gökhan takımımıza galibiyeti getiren golü kaydetti. Maçın uzatma bölümünde Birleşik Amerikalı kalecinin Eşref'e yaptığı sert müdahale sonrası rakip takım mücadeleyi on kişi tamamladı. Kazanılan penaltı vuruşunda İmamettin topun başına geçse de yedek kaleci golü önledi ve farkın ikiye çıkmasını engelledi. Son düdükle beraber kazanan milli takım hanesine ikinci kez bir galibiyet yazdırdı ve ikide iki yaparak yoluna kayıpsız devam etti. Milliler gruptaki üçüncü mücadelesinde Irak'la karşı karşıya gelecek.
Öncelikle arkadaşlarıma hepsini tebrik ediyorum. Ee, zemin çok kötüydü. Heyecan da vardı. Ben de sonradan oyuna girdim. Güzel bir gol attım. Çok mutluyum kazandığımız için. Altı puana ulaştık. İnşallah darısı diğer Irak maçına olacak. Çok mutluyum, çok şükür.
Golü attıktan sonra dedin mi hocam bak beni oynatsaydın daha önce galip gelirdik dedin mi?
Ma- Maça girmeden önce çok dua ettim. sıfır sıfırdı. Allah'ım dedim bir sıfır olsun bizim olsun. O golü ben atayım dedim. Çok şükür güzel bir golle de tamamladım. Çok mutluyum.
Çok teşekkür
Ben teşekkür ederim.
iki bin yirmi bir Deaflympics'te kadın handbol milli takımımız ilk mücadelesine çıktı. Grubun zayıf halkalarından Kenya karşısında baştan sona üstün oynayan milliler zorlanmadı. İlk yarısı yirmi beş on bir biten mücadelenin ikinci yarısında sadece beş gol yiyen işitme engelli kadın handbol takımımız rahat bir galibiyete imza attı. kırk üç on altı biten maç sonunda kazanan milliler Deaflympics'te ilk maçında ilk puanlarını hanesine yazdırdı. Kadın handbol milli takımımız iki bin yirmi bir Deaflympics'te ikinci maçına çarşamba günü ev sahibi Brezilya karşısında çıkacak.
Kenya tabii ki hani yeni başlayan bir ekip. Dolayısıyla da biraz daha tabii ki kalite farkı var. Ama daha çok olmasını istiyoruz. Ülkelerin daha fazla olmasını istiyoruz. Artmasını da istiyoruz aslında. Çok da güzel oldu. Onlar da çok e, memnun kaldılar bu turnuvada yer almaktan. Tabii yendiğimiz için mutluyuz. E, hatalar yaptık. Hatalarımızdan biraz ders çıkarmamız lazım. Çünkü bizim için Brezilya maçı ve devamında Danimarka maçı çok daha önemli. E, bu yüzden de hatalarımızı gözden geçirip iyi bir şekilde mücadelemizi vereceğiz. Ev sahibi ekip e, eli kuvvetli biraz ev sahibi olduğu için her zaman ev sahibi olan biraz daha e, hani kendine daha fazla güvenir. Ama biz e, iki bin on sekizde Brezilya'yı iki kez yendik turnuvada, Dünya Şampiyonası'nda. Yine aynı mücadeleyi vereceğiz ve yeneceğimize inanıyorum. İnşallah da öyle olacak. O maçtan da galibiyetle ayrılmayı ümit ediyoruz.
Çok gururluyum. İlk maçımızı aldık. Ee, heyecan o kadar tavan ki ilk maçta birazcık böyle e, şaşırdık gibi olduk. Sonra daha sonra toparladık tabii. Farkı açtık. Ee, takım arkadaşlarıma ve hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Diğer maçlarda daha iyi olacağımızı ve şampiyon olacağımıza da inanıyorum.
iki bin yirmi bir Deaflympics'te badmintonda heyecan takım mücadelesiyle start aldı. Milli takımımız ilk turda organizasyonun iddialı ekiplerinden Japonya ile eşleşti. İlk olarak karışık çiftlerde Gizem Nur Uludağ ve Furkan Büyükgöze'den oluşan takımımız iki sette de rakiplerine boyun eğdi. Tek erkeklerde Doğukan Yılmaz Japon rakibi karşısında set alamayınca tüm gözler Hale Nur Sevgili'ye çevrildi.
Tek kadınlarda Hale Nur ilk seti almasına rağmen maçı iki bir kaybetti ve badminton takım mücadelesinde altın madalya şansımız kalmadı. Millilerin sıralaması bundan sonraki maçlar sonunda belli olacak.
Japonlar e, favori badmintoncular, usta badmintoncular. E, üç sıfır ama e, sporcularımız gayet güzel e, maçlar yaptılar. E, hedefimiz var. Maçlar bitmedi. İlk maçta üç sıfır yenildik ama devam edeceğiz diye düşünüyoruz. E, takım maçları üç gün daha devam edecek, sürecek. E, ondan sonra ferdi tek maçlara devam edecek. Biz umutluyuz. Sporcularımız, sporcularımız umutlu, hedefleri var. İnşallah buradan madalya alacağız.
Şimdi bugün burada Türk, Türkiye olarak, milli takım olarak badmintonda olimpiyat şampiyonasında ilk turda Japonya ile eşleştik. Bugün Japonlar güçlüydü. Bugün mağlup olduk, önemli değil ama çalışacağız. Yarın başarılar elde edeceğimize inanıyoruz. Türkiye olarak milli badminton takımımızın olimpiyat içerisinde başarısına inanıyorum. Yarın galip alacağımıza, Türkiye'mize mutlu bayramlar vereceğimize inanıyorum.
Brezilya'nın Caxias do Sul kentindeki Deaflympics organizasyonunda ülkemizi yüz otuz yedi sporcu temsil ediyor. Ay yıldızı sporcular Ramazan bayramına ailelerinden binlerce kilometre uzakta girdi. Milli sporcular, antrenörler ve İşitme Engelliler Spor Federasyonu yöneticileri bayramlaşma töreninde bir araya geldi. Türkiye kafilesinin konakladığı otelde gerçekleşen bayramlaşma duygusal anlara sahne oldu.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah burada kendi grubumuza ve Türkiye'ye ikinci bir bayram yaşatacağız madalyaların çokluğuyla.
Bugün e, iki çift bayram yaşattınız bizlere. Bizlere bu e, hediyeyi verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok bir e, çok tatlı bir bayram oldu. Ama işimiz bitmedi. Daha madalyaları almaya devam edeceğiz. Ümit Bey'in söylediği gibi. Hazır olun ve güçlü olun ve kazanın.
Başkanımız, Federasyon Başkanımız Kerim Vural'ın da e, sizlere bir mesajı var. İnşallah sesli olarak da onu dinleteceğiz.
Bu bayram gününde bile göstermiş olduğunuz yoğun çalışmadan dolayı hepinizi tebrik ediyorum. Ülkemizden çok uzakta, ailenizden uzakta büyük bir mücadele veriyorsunuz. Bu verdiğiniz mücadele için bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum.